Evet, bugün e, Almanya sınırlarında yepyeni bir macerayla sizlerle beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir Tesla kiralıyoruz. 3 <laughs> aydır Erasmus'tayım, şimdi Tesla satın aldım. Türkiye'ye <laughs> <Çünkü> dönmüyorum. <laughs> evet, sizin için bir test sürüşü yapacağız. E, arabayı da, bir minik bir tanıtımını da yaparız. E, i̇çeri geçelim. Bir korna ver, korna. <laughs> Sezer, sen bir önden in bu arada, bir önden bu nasıl açılıyor ya? Kardeşim <laughs> basacaksın, tutacaksın, çekeceksin. Samet videoda mı? Fiyat Ege Samet. Samet videoda mı? <gülüyor> evet. <gülüyor> söyle söyle keseriz. Hadi, çabuk, son 15 dakika. Nereye 15 geçiyorum tarih. ben? Ha bu ön, Seçmiş ön, kapı, kapı bura tamam <laughs> Şöyle açılıyormuş. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bunu... Şimdi... Hadi kardeşim bir de şarkı şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Engiz Kurtoğlu falan gireyim mi reis? Gir bana gir. <laughs> Samet gözlüğün nasıl? Fişeksin. Cam tavanı da çek panoramik. Ferdi Özbeyen. Şey. <laughs> ben de evet biliyorsun de. hangi şey. Bir teste daha gidiyor. Yarışalım mı? O bizi alır ama ya. Samet e, kemerin takılı değil. Onu gösteriyor. Şurada bak. Lütfen kemerini takar mısın? Kemer, ben kemer mi takacağım arkada? Tesla kardeşim. Gidiyoruz. Yol Samet kemerini ötüyor. Abi arkadayım ben. Ama kemerini takman lazım. Yani şu an... <laughs> Aa yapma, yapma ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Biraz ani bir bir şey. <laughs> <laughs> ee, Arkadaşlar şu an 23 yaşına kadar hayatımda ilk defa arka, arka tarafta kemer takıyorum. Başka bir yani, şey var? Tesla <gülüyor> önermiyorum <gülüyor> size. şekilde. Sanki yokmuşçasına. Evet. Sinyal, şu an sinyal verdiğimiz için sol taraftan bize kamerayı da gösteriyor. Evet. Bu arada bu pencere için tabii. Yani bu basic bir her arabada olan bir sistem ama bunu ilk defa görüyoruz. buna basınca kapı direkt otomatik açıyor. Zaten başka açılacak bir şey yok. yani kapıyı. Normal onun haricinde içi yani çok da bir ekstra bir farklılık göremedik ama müziğe odaklan. Abi Dubai bile gösteriyor. Bisikletli gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Bu araba ne kadardı bu arada Enes'cim? <laughs> bu araba <laughs> ne kadar aldın? 50.000 <laughs> Euro'ya aldım. Ee, 30 yıl kredi. Ben artık <laughs> Türkiye'ye dönüyorum. <laughs> de var bakayım. Evet, arabayı bu arada teslim etmemiz gerekiyor. Ama geçme bile. Yavaştan gidiyoruz. Çevre yoluna girdik. Birazcık hız yapacağız. Ne diyor? <laughs> tamam, sakin sakin. <laughs> Tamam, çok da abartmayın, çok da abartmayın bir şeyi. 165 mi? <laughs> Hiç hissetmiyorum ya 165'i. Vallahi kanka. Ben korkuyorum. <korkarım. gülüyor> 180'de 200 yaptım. Şu an 200 ama 60'da gidiyoruz sanki. ...inrichtung <laughs> B42. Çok düzgün yani. ...links inrichtung B42. Evet arabamıza veda ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir sürüştü. Teşekkür Şöyle ediyoruz. gibi Olay budur. Yemini de verdik. Evet videoya like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda sizin için başka arabaları da alacağız diye umuyoruz.